Ehliyet çanta. Ehliyet çantada ama aşağıda, çıkarayım, TC söylesene. Tamam, süper. <laughs> Cepten düşer diye koymuyor, çantada taşıyoruz.
Çareler tükenmez ya. XP Peugeot doğru mu?
Peugeot, evet.
Bizim arkadaşta da var bunlar.
TC'yi bir söyleyin.
4. Çıkarmama gerek var mı? Zaten kel biri çıkacak orada.
Abi işte saçsız olarak algılamadım ben seni şu an.
Evet.
Tüm tavuğu yıktın bendeki.
Evlendikten sonra mutasyona uğruyoruz. Ne yapalım?
Hemen buradan bakalım abi. Belki de beyazlamaya başladı.
Öyle mi? <laughs>
Şu taraf beyazlıyor. Şuradan böyle topak şeklinde.
Ya belli olmuyor ya. Irsi de oluyor.
Uğurlar olsun.
Teşekkür ederim.
TC'yi söylersin.